Herkese merhabalar, ben Kaan. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. YouTube'da on dört milyon aboneye ulaşan Enes Batur, Azim ismini verdiği Camaro'suyla kaza yaptı. Ee, Etiler'de yaptığı bu kazada aracı kullanılmaz hale geldi. Ve de aracının resmini zaten şimdi göreceksiniz. Araç baya baya kötü hale gelmiş. Ee, Enes Batur'a buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Ee, bu kazanın ardından e, bütün haber sayfaları da aynı şekilde paylaştı. Enes Batur bu Camaro'suyla birçok video çekmişti ve de bu Camaro'yu size adıyorum, Azim Camaro'yu size adıyorum demişti. Ve de Azim koymasının sebebi de oydu adını. Ee, Camaro'suyla kaza yaptı sonuç olarak. Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum. Ee, umarım herhangi bir şekilde bir şey yoktur ki sağlık probleminin olmadığı, herhangi bir şey olmadığı e, söylendi. O yüzden e, geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum buradan da. Bugünkü videomuz bu kadardı. E, haber videolarının devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Bay bay.